Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün evde kaldığımız günlerde tabii ben hep e, Mina'nın işte nasıl vakit geçirdiği ve daha çok işte e, yetişkinlere yönelik evde yapabileceğimiz antrenmanlardan bahsettim. Ama minnaklarımı tabii ki de unutmadım. E, hep aklımdasınız. Hep bana soruyordunuz evde jimnastik nasıl yapılır? Bugün evde beraber amut yapacağız. İşte bir duvar. <laughs> Tek materyalimiz duvar. Evet, e, jimnastik yapmak evde aslında e, çok zor değil. Belli başlı hareketler için söylüyorum. E, tek sıkıntımız alan kısıtlaması ve tabii ki güvenlik önlemleri. E, bunları sağladığınız zaman, hani yeterince geniş bir alan olduğu zaman, ki ben evde yeterince geniş bir alan bulamadım açıkçası. E, ve yeterli kadar kendinizi garantiye aldığınız zaman aslında yapabilmeniz mümkün. E, bugün evde duvarda amut nasıl yaparız onu göstereceğim ama e, sanırım bu yatağa benim ayağım <laughs> çarpacak. Şimdi biraz düşündüm de bayağı yakınız. Artık onu görmezden geleceksiniz deyip hemen amuda geçiyorum. Amutta ne yapmamız gerekiyor? Bir kere amudun birinci kuralı vücudumuzu sımsıkı yukarıya uzatmak. Yani bu duruşu sağlamadığınız sürece, bu vücut sıkılığını ve vücut kontrolünü sağlamadığınız sürece amut yapmamız mümkün değil. Kollarımızı yeterince kuvvetlendirmediğimiz sürece amut yapmamız mümkün değil. O nedenle öncelikle bunları sağlamamız gerekiyor. Vücut sıkılığımızı ve kollarımızı kuvvetlendirmek için sizden şu hareket isteyeceğim. Her gün evde üç çarpı yirmi beş. yirmi beş, evet. üç çarpı yirmi beş, kollarım kulaklarımda, vücudumu sımsıkı bir pozisyona aldım. Ve duvara yirmi beş tane itekleme yapıyorum. Ama dikkat ettiyseniz vücudumun hiçbir yeri oynamıyor ve kafam kollarımın arası, arasında. Arkadaşlar vücudum sımsıkı, kafam kollarımın arasında ve ellerimle itekleme yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra hem kollarınız biraz kuvvetlenecek, hem vücudunuzu nasıl sıkmanız gerektiğini öğreneceksiniz ve amut da size emin olun çok fazla yardımcı olacak. Tekrar gösteriyorum. Vücudum sımsıkı, duvarı sıkı bir şekilde itekliyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar sırtımı, omuzlarımı duvara koydum. Ah! <laughs> Halı kaydı.
<laughs> Düşüyordum. Sakın sakın siz dikkat edin. <laughs> Evet, e, ayağımı biraz öne alıp kollarımı vücudumun yanında sabitleyip kalçamı sıkarak bu şekilde elli saniye, bir dakika üç set durabilirsiniz. Bu da vücut sıkılığımızı daha çok arttırmak için deyip hemen <laughs> amuda geçiyorum. Evet, öncelikli olarak amutta düşmemeniz gerekiyor. Kollarınız kuvvetsizse mutlaka düşersiniz. Vücudunuz sıkı değilse mutlaka düşersiniz. Bunun kaçışı yok. O nedenle dediğim gibi güvenlik önlemleri çok önemli. Mutlaka iki elinizin arasına bir yastık gelecek şekilde kendinizi ayarlayın ki olur ya kollarınıza dayanamadınız, düştünüz, başınız en azından yastığa gelir. Tercihen ön kısmına ve yan kısımlarına da evdeki <laughs> bütün yastıkları doldurursanız kendinizi daha da garantiye almış olursunuz. Duvarda, e, amutta yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi elimizi mümkün olduğunca duvara yakın koymamız gerekiyor ki vücudumuz tam duvara yapışabilsin. Ellerinizi çok uzağa koyduğunuzda arkadaşlar vücudunuz çok yatacağı için pozisyonu bozulacaktır. Biraz sonra hepsini göstereceğim, merak etmeyin. Çok duvara dip dibe de koyduğunuzda bu sefer vücudunuzu dengelemekte zorlanabiliyorsunuz. Yani duvarla elinizin arasında tahmini bir on santim boşluk olacak. Ee, ve tam ideal pozisyon o zaman sağlayabiliyorsunuz. Şimdi hemen örneklerini gösterelim. Ellerimiz uzakta olduğunda arkadaşlar, evet tekrar. Evet, yakın olduğum için biraz zorlanıyorum. Bakın şimdi ben durabiliyorum ama siz böyle olacaksınız, böyle olacaksınız ve elleriniz vücudunuzdan ve duvardan uzaklaştığı sürece amudunuzun pozisyonu mutlaka bozulacak arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi elimizle duvar arasında tahmini on santim boşluk kalacak ve amudu yaptığımızda bütün vücudumuzu duvara yapıştırıp mümkün olduğunca kendimizi ayak uçlarımızdan tavana doğru uzatmaya çalışacağız. Evet, şimdi tam pozisyonunu alıyorum. Normalde arkadaşlar buradan başlamanız gerekiyor. Bu şekilde ama <laughs> benim ayağım çarpıyor. <laughs> Evet, şöyle yapalım. Ee, buradan başlıyoruz ve ellerimizi tam yerine koyduk. Ve bakıyorum. Evet, ellerim uzakta. Siz de dikkat ettiniz mi? Biraz uzakta. Daha yakın. Dediğim gibi ben amudun her aşamasını bildiğim için bana sorun yok ama size sorun olacak. Biraz daha yakın koyacağız. Şimdi tekrar deniyoruz. Daha yakın. Evet. Ve vücudumun tamamı duvarda. Burada mümkün olduğunca fazla durarak kollarımı ve vücudumu kuvvetlendiriyorum. Dikkat ettiyseniz Vücudumun hiçbir yerinde eğilme, bükülme, kırılma, fıtı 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 yok. <laughs> O nedenle bu sıkılık çalışmasını ve kol kuvvetlendirme çalışmasını mutlaka öncesinde yapın ki daha sonra amudu denediğinizde mutsuz olmayın. Çünkü bunları kuvvetlendirmeden yaptığınızda emin olun yüzde doksan başarısız olacaksınız. Kafasını duvara çarpmaktan korkanlar var. Kafanızı duvara çarpma ihtimali çok düşük. Ama bu kuvvetlendirme hareketlerini yapmadan yaptığınızda kollarınız sizi taşıyamayacağı için kafanızı yere çarpma ihtimaliniz yüksek. O nedenle mutlaka yerde bir minder olsun. Kafasını duvara çarpmaktan çok korkanlar bir tane de aynı şekilde şöyle duvara bir minder koyabilir. O zaman da o korkunuzu yavaş yavaş yenmiş olursunuz. Evet, bugün minnaklarımın günüydü. Evde amut çalışmasını yaptık. Mutlaka bunları her gün her gün her gün çalışın ki iyice pekiştirip daha güzel yapabilir hale gelin. Ee, sizleri çok seviyorum. Umarım e, bu karantina günlerinde daha çok beraber oluruz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.